Ulaşamıyorsun yani hala ha? Tamam, ben haber bekliyorum. Tamam hadi.
Niye? Haber yok değil mi Gülsüm Hanım?
Emir'in telefonu kapalıymış.
Ya sen el gözü dönmüş adamına. Diyorsun Feriha'yı aldılar, köye götürdüler. Görmüyor musun oğlanın gözü kara? Polis çağıracağız diyoruz, çağır diyor bize. Ya maazallah sabah sabah Zehra'nın kapısına dayanıverirse oğlan. Ben bunun hesabını kime vereceğim? Ha? Bak Mehmet'e de haber vermedik. Ha kıza eziyet eder diye. Ama benim içime sinmiyor. Ben ne yapacağım ya? Bak saat kaç oldu? Çöp saati geçiyor abi. Gelmedi daha. Dayın nerede acaba? Kız sanki az derdimiz vardı. Bak bir de içimize korku saldın ha. Ha benim yüreğim sıkışıyor şimdi. Ya maazallah kalkar da bu köye giderse, Zehra'nın kapısına dayanırsa ben ne yapacağım ya Rabbi?
Vallahi gider mi gider. Ne aşk ama. Sanki Türk filmi.
He he, filmmiş. Şimdi Mehmet kapıdan girerse sana gösterir Türk filmini Seher Hanım.
Keşke gitse de yengemi ikna edip getirse Feriha'yı.
Bak, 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 bak. Kız sen nereden çıkarıyorsun bu lafları kız? He? Evlendiğinde ağzın laf mı yapıyor? İtmetten mi öğreniyorsun bu lafları sen he? Getirseymiş. Sen de kızın olacak. Göreceksin o zaman. Seher, sen şu Mehmet'i bir arasaydın kızım.
Ay ben sanki aramadım Hatice hala. Ulaşılamıyor işte, telefon kapalı.
Oh, bir deseler ki sağ salim vardık, vallahi içim rahat edecek ya. Ha. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ay sanki nefes almıyor adam.
Nasıl nefes alsın? Baksana görmüyor musun? Her şey üst üste geliyor.
Çay içer misiniz? Ben içeceğim. Hayırdır Gülsümcük? Gözün telefonda, kocan geç mi kaldı?
Şş kızım, kocan gelecek değil mi sen almaya?
Şey anne, ben diyorum ki bak saat zaten geç oldu. Ben bu akşam burada kalayım. Hem dayımı da seni de yalnız bırakmam anne.
Aa, Gülsüm daha bir hafta oldu. Ne bu ana kucağı merakı? Sıkıldı mı kocandan?
Ha, tövbe tövbe. Bu nasıl laf öyle? Şş kızım, bak sen yeni evlisin. Öyle kocayı yalnız bir başına bırakmak olmaz kızım. Heh. Sen evine git. Hadi sen ara bakayım bir kocanı. Gelsin alsın seni.
Tamam.
Ara ara.
Aa anne, Koray arıyor. Alo. Ha tamam. Tamam hemen geliyorum. Kapının önündeymiş. Ben gideyim.
Aa, teşrif etmiyor mu beyefendi içeri?
Kızım öyle şey olur mu? Aa, gelsin buraya biz de bir yüzünü görelim değil mi? Hadi kızım sen ara.
Tamam. Alo Koray. Annemler seni çok görmek istiyorlarmış da gelebilir misin?
Geliyor. Vallahi oğlum o senin arkadaşın var ya yüreğimizi ağzımıza getirdi ha. Hemen bir şey demedik ama inşallah bir delilik yapmaz.
Senin sevdiğin kahveden yoktu da Türk kahvesi yaptım.
Gerek yoktu Gülsüm, kalkalım zaten.
Aa, olur mu oğlum öyle hemen kalkmak? Bak şimdi abim gelir. Abi elini öpmeden giderseniz gönül koyar. Ayıp, çok ayıp.
Ha bak bak dur bak hele ben sana bir şey yapacaktım dur. Dur hele hele. Heh, şimdi ben size geldim ya oğlum. Hani sizin terliğiniz yok, misafirler geliyor. Çok ayıp olur. Bu dapıklıları misafirlere verirsiniz. Ha. Bunlar da size aldım günlük bak rahat rahat. Görüyor musun? Çok güzel. Ha, bunları giderken unutmayın olur mu?
Anneciğim çok güzeller, çok teşekkürler.
Bir şey değil kızım.
Damat bey de yüzük takmayı pek sevmiyor herhalde.
Takamıyorum, alışkanlık. Benim biraz dersim vardı da Gülsüm, kalkalım mı?
Kalkalım olur.
Aa, bismillah. Ne oldu Feriha nerede ya?
Neredeler lan? Neredeler?
Mehmet bırak adamı!
Feriha nerede oğlum?
Söyleyeceksin. Kızı nereye götürdü söyleyeceksin.
Bırak.
Oğlum kaçtı mı yoksa kız? Mehmet dur, dur hele oğlum. Dur bırak oğlum bırak.
Ya bırak!
Konuşsana lan! Konuş.
Feriha nerede?
Neredeler?
Feriha
Bırak!
Ben söyledim. Köye gittiğinizi ben söyledim Emir.
Oğlum dur.
Lan hayvan mısın sen? Senin o arkadaşın Feriha'yı kaçırdı. Kaçırdı. Baba, baba.
Abi, abi.
Evet. Ne bekliyorsun oğlum? Polise git.
Bu gece biraz bekleyin. İlaçlardan nasıl bir sonuç alacağız? Tansiyon düşmezse sabah hastaneye getirirsiniz.
Sağ ol Arif abi.
Ne paraymış be. Adam bir telefonla doktoru eve getirdi. Pes.
Evet. Polise. Yürü oğlum, polise git.
Polise gitmek için acele etmeyin. Emir Feriha'ya kötü bir şey yapmaz.
Gitmeyip ne yapacağız? Ha? Sen mi kurtaracaksın kardeşimi? Lan herif senin kankan değil mi? Ben mi bileceğim lan nereye götürdüğünü?
Mehmet abi.
Ben hiçbir şey bilmiyorum. Ama Feriha yaptıklarını gördükten sonra bilseydim de hiçbir şey söylemezdim zaten.
Lan!
Mehmet abi ne olur.
Mehmet!
Baba o herife Gülsüm söylemiş köye gittiğimizi. Herifi peşimize yeğenin takmış.
Tamam abi Gülsüm söyledi ama çocuk ne bilsin öyle olacağını. Ya Mehmet sen bilmiyorsun o çocuk nasıl buraya böyle eşkıya gibi geldi, biz korktuk yavrum. O benim kızım yoksa söyler mi öyle, ne bilsin.
Evet. Tut. Tut kaldır beni.
Hadi oğlum sen karını al da gidin siz hadi yavrum.
Yürü. Polise gidiyoruz.
Ne Feriha'ymış ya. Kaçıran kaçırana pes.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.